Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Kanal olduğum enerjiyle farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videoda 15 Nisan 30 Nisan arasında Kova burcuna niyetle potansiyel para enerjileri nasıl olacak, uyarılar, önlemler, mesajlar var mı ona bakacağız. Kolektif bir açılım olduğundan herkesle uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bakalım Kova burcunun 15 Nisan 30 Nisan arasındaki potansiyel para enerjileri nasılmış? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye Kova burçları için niyet ediyorum. Kartlarımızı alalım. Bakalım Kova burcunun para enerjileri nasıl olacak? Evet. Enerji kartlarımızdan da alalım. Kova burçlarına enerji kartlarım nasıl bir mesaj verecekler ve açılımı nasıl destekleyecekler? Osho'nun farkındalık kartlarından alıyorum. Bakalım Osho bize ne diyecek? Umarım kartlar güzel konuşur. Biraz çünkü açılıma niyet ettiğim andan itibaren beni enerji bastı. Umarım kartlar güzel gelir. Ve bu alanda da, bu burçta da enerji yükselmiş olsun, potansiyel artmış olsun, kolaylık gelsin, zorluk enerjileri kaybolsun diyorum. Evet, 15-30 Nisan 2022 arasında Kova burçlarına niyetle en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum ve para enerjilerinin, para potansiyellerinin neler olacağına bakmak için kartlarımı açıyorum. Biraz odaklanalım.
Acaba Kova burçlarının kızdığı birileri mi var? Burada güçlü bir formda gelmiş Kova burcu. Bu videoya denk gelen kolektifi oluşturan kişilerin içinde güçlü hem karakter olarak hem yer olarak, konum olarak, maddi olarak güçlü bir formda gelmişler. Ancak parayla ilgili konularda yaptıkları yatırımlarla ilgili veya destekledikleri diyeyim, sanki kendilerinin büyük bir gücü ve varlığı olabilir. Bu illa para olması şart değil ama değerli olabilecek bir imkanları olabilir. O imkandan faydalandırdıkları kişilerle ilgili bir yıkım potansiyelinin olabileceğini görüyorum. Destekledikleri kişilerden bir olumsuz haberler gelebilir, can sıkıcı haberler gelebilir. Birazcık da sert enerjiler sanki olacak gibi. Ama parayla ilgili konularda refah devam edecek. Parayla ilgili konularda bir sıkıntı görmüyorum Kova burçlarında. Paranın verdiği gücü hatta fazlasıyla kullanıyorlar. Paranın verdiği özgüveni, gücü hem iş hayatında hem özel hayatlarında çok net kullanıyorlar. Sadece yatırım ya da birikim yapmak istedikleri alanlarla ilgili biraz kafa karışıklığı yaşayacakları ve çok güvendikleri bir iş ya da yatırımla ilgili veya kişi de olabilir. Kişiyle ilgili tereddüte düşecekleri bir süreç yaşayabilirler. Bu parayı ilgilendiriyor. Çünkü orada bir yatırım yapılmış, orada bir kişi ya da kurum desteklenmiş. Oradan bir beklenti de var haliyle. Yani finansal bir beklenti de var. O beklentiyle ilgili bazı olumsuz haberler gelebilir. Buradaki kişiler, yani beni izleyen kova burçları çok güçlü karakterde kadınlar ya da erkeklerden oluşabilir ve olgun yaştalar. Yani 45-50 yaş aralığında olabilirler. Destekledikleri kişi ya da kurumlar daha genç kişiler. Yani yolun başına belki bir parlak fikri desteklediniz ya da yanınıza aldığınız, çalıştırmak için aldığınız kişiler de olabilir. Onlarla ilgili bir takım olumsuz düşünceye, yani Hayal kırıklığı demeyeyim tam, çünkü bir gözlem yapıyorsunuz, süreci takip ediyorsunuz. Hayal kırıklığı demeyeyim ama beklentilerin altında bir parayla ilgili finansal oradan geri dönüş alacaksınız. Bir yatırımla ilgili. Bu kimin ya da kimlerin enerjisi bilmiyorum ama Kova burcu olarak beni izleyen kişilerin hayatında ya kendi hayatlarında ya da ev hayatını çok etkiliyorsa eşlerinin hayatında olan bir durum da olabilir. Kendi enerjilerini ve yaşantılarını etkiliyorsa böyle bir yatırımın beklenenden az gelir getirmesi söz konusu olabilir. Ama bu geçici, onu söyleyebilirim. Yani 15-30 Nisan arasında geçmeyebilir. Bu süreç devam ediyor olabilir ama ondan sonrasında bu güvendiğiniz, yani yatırım yapmayı ya da yanınızda çalıştırmayı seçtiğiniz kişilerle ilgili, birlikte iş yapmayı seçtiğiniz kişilerle ilgili ilk anda bir beklentiyi karşılayamama, finansal anlamda yeteri kadar o parlak fikrin yeteri kadar verimli olmaması gibi bir süreç izlense de daha sonrasında bu alan açılıyor. Yani güvende kalmanızı ben tavsiye ediyorum. Tabii karar sizin, seçimler sizin elbette ki. Buradaki potansiyeli okuyorum. Sadece bir süreliğine sıkıntılı enerjiler yaşıyor olabilirsiniz. Ama ondan sonrasında bu alan daha da açılacak. Gerginlikler ortadan kalkacak. O gerginliklerin kalkmasının ardından finansal anlamda da beklentileriniz gerçeklik kazanmaya başlayabilir. Buradaki kişi, yani buradaki form biraz dikkatimi çekiyor. Böyle buradaki kişiler elini ayağını bir şeylerden çekmiş ama gözünü o işin üzerinden çekmemiş kişiler. Yani tamamen geri duruyor gibi gözüküp aslında geri durmayan kişiler ve gözlem yapan kişiler. Birazcık da böyle otoritenin de ötesinde biraz baskıcı kişiler sanki. Yani bu alana bir baskı yapıyorlar ve bu alanı negatif etkiledikleri için aslında o enerjilerinden dolayı buradan direkt verim alamıyorlar. Biraz o alana bakabilir beni izleyen kolektifteki kovalar. Baskıcı bir yapınız mı var? Yani bir şeyi desteklemek için ya da yanınıza aldığınız bir kişi ya da birlikte iş yapmak istediğiniz kişi ya da kişiler, anlaştığınız kişiler, kurumlar her neyse. Sanki biraz böyle inatçı bir yapı ve baskıcı bir tutum seziyorum ve bu inatçı yapı ve baskıcı tutum buradan gelebilecek potansiyellerin enerjisini düşürdüğünden Tam anlamıyla tam verim alınamıyor gibi bir durum söz konusu. Genel olarak baktığımda kovalar form olarak bütün kovalar ister bir yerde çalışıyor ister olsun, ister kendi işini yapıyor olsun, öz değere gelmiş gözüküyorlar. Yani kendilerinin kıymetini bildikleri, hatta bazıları birazcık abartmış bile olabilirler. Hani burnunun dikine gidiyor gibi ya da burnundan kıl aldırmıyor gibi bir halleri de olabilir. Genel olarak kovalarda böyle bir enerji seziyorum. Belki bu da geçmişten gelen tecrübelerden artık insanlara toleransınızın azaldığı, tahammülünüzün azaldığı bir süreç yaşanıyor olabilir. Ve bundan dolayı hiç duygu katmadan tamamen profesyonel bakarak en yakınlarınızla ilişkiniz bile çok profesyonel mesafelerde gerçekleşiyor olabilir. Duygudan ve sevgiden uzak, yani bunların hiç ortaya serilmediği bir enerji varmış gibi gözüküyor. Buradan geçen enerjiler bana bu şekilde. Tabii ki herkese uymayacaktır. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Kolektif bir açılım ve o kolektifin içinde kimlerin enerjisi baskınsa ve benimle rezone oluyorsa o alandaki enerjileri okuyor oluyorum. Buradaki genel olarak gördüğüm kovalarda yükseliş halindeler. Zaten form olarak yüksek çıktılar, direkt yüksek çıktılar. Ama bir kibir, bir inatçı yapı, bir baskıcı yapı gözlemliyorum. Aile içinde veya çalıştıkları yerle ilgili de bu tutumda olabilirler. Biraz o alana bakabilirler. Bakalım enerji kartım ne dedi? Düşünen kadın dedi. Şimdi bu formda olan kovalar muhtemelen erkekler. Yani muhtemelen öyle gözüküyorlar. Çünkü buradaki duruma baktığım zaman öyle görüyorum. Ve onların yarattığı bu baskı ve sindirmeye yönelik de demeyeyim de baskı ve inatçı tutum karşılarında bir kadını etkiliyor. Bu işte o kişi olabilir. Yani o destek oldukları kişi finansal olarak yatırım yaptıkları ve daha çok beklenti halinde oldukları ya da yanına aldıkları bir personel. Alırken çok büyük beklentiler içinde alıp bu işe tam uygun olduğunu düşünüp sonrasında uygun görmeyip bir baskı, onun üzerinde bir baskı yaratmış olabilirler ve karşı tarafta bu konu üzerinde düşünüyor. Bakalım Osho'nun farkındalık kartı ne dedi? Bütünlük dedi.
Burada bir bütün olamama durumu var. Zaten burada bir kopuk enerji var. Yani burada ben hiç sevgi görmüyorum. Burada bir sıkıntılı enerji görüyorum. Para enerjisi sevgi enerjisiyle, neşe enerjisiyle ve coşku enerjisiyle, kahkahayla aktif olur. Orada titreşir. Burada soğuk buz gibi enerjiler hissediyorum. Yani otoriter bir bakış açısı, otoriter kişiler, soğuk kişiler, kılıç kartı da çıktı zaten. Veya sert ve stres yaratacak haberler de gelebilir. Yani karşı taraftan, başka insanlardan tutumunuzdan dolayı stres yaratacak mesajlar, bir gerginlik yaratacak bir haberler gelebilir. Bir bütünlük yok. Yani burada olan olayda para konularıyla ilgili sanki herkes, yani sizin hayatınızdaki herkes başına buyruk davranıyor gibi. Dolayısıyla siz de aslında otoriter ve baskıcı biri olmanıza rağmen, kontrolcü biri olmanıza, kontrol etmek istemenize rağmen kontrol edememeniz bu alanları sizde stres yaratıyor. O da paranın gelişini etkiliyor. Para daha çok gelecekken para bu enerjiye gelmiyor. Az geliyor. Ama ileride bu alan açılacak gibi gözüküyor. Şu an en azından Nisan ayı için tıkanan, tutuk gelen, düşündüğünüzden daha az gelen bir para akışınız olabilir. Ya da beklentilerinizden daha az gelen bir para akışınız olabilir. Bu yapıdan, bu tutumdan ve bu enerjiden kaynaklı. Burada bir akış görmüyorum. Burada soğuk enerjiler var. Dolayısıyla birazcık daha alandaki enerjiyi ısıtmak, biraz yumuşatmak, hoşgörülü olmak ve anlayışlı olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Paranın sizin hayatınıza akışını güçlendirip kolaylaştırmak için. Bakalım meleklerimiz bu alanda ne dedi? Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma. Çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Evet, işte bu güzel bir cevap oldu. Buradaki kişiler, yani kovalar, hayatlarında aslında tamamen birbirinden ayrı, bağımsız ilerleyen bir süreç var. Bir bütünlük yok hayatlarında. Her kafadan bir ses çıkıyor gibi ve tüm bunlara rağmen de bir kenara çekilip hani hiçbir problem yokmuş gibi o tavırlarını devam ettirmeye Seçen kişilerden oluşuyor gibi. Burada duygu yok, burada bütünlük yok. Bu alan ne? Bütünlük olmayan, duygu olmayan alan sizin alanlarınız. Parayı biz nereye çekiyoruz? Kendi alanımıza. Buradaki soğuk enerjiler, bütünlüğün olmaması, sevginin, hoşgörünün olmaması paranın gelişini yavaşlatıyor. Aslında form olarak yükseksiniz ama para akışını sizin enerjiniz yavaşlatıyor. Böyle söyleyebilirim. Bu alanlara bir bakabilirsiniz sevgili kova burçları. Kovalar için de 15-30 Nisan arasında sezgisel olarak kartlardan aldığım enerjiyle bakmış olduğum bu okuma burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Videolarımı, kanalımı abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Ve yeni attığım videolardan anında haberdar olabilmek için de zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımda tekrar bir arada olmak dileğiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.